Merhaba değerli arkadaşlar, Nissan Almera'nın sorunlarından bahsedelim. Heyecan arıyorsanız Nissan Almera sizin için uygun bir araç değil. Ancak daha ucuz ve güvenli bir aile arabasına ihtiyacınız varsa, bu kompakt mükemmel bir satın almadır. 1995'te Sunny'nin yerine piyasaya sürülen bu araç, selefinin birçok özelliğini, sağlam bir motoru, tatmin edici iç mekanları ve iyi dinamikleri miras aldı. Ancak Almera'yı yücelten şey yeni stiliydi. En az hataya sahip olmasıyla iyi bir üne sahipti. Beklendiği gibi Nissan, motor düşük devirde iyi çekiyor, ancak 4000 devirin biraz üzerinde doğru özellikleri gösteriyor. Yeni süspansiyon sistemi Sunny'den daha konforlu bir sürüşe katkıda bulunuyor. Hızlanma iyi ve bu arabada eksik olan tek şey biraz daha ruh. Almera'nın iç mekanı çok rahat. Performans yeterli, motor canlı ve 86 beygir gücünde. Dizel motorlar tutumlu, gürültülü ve yavaş. GTI modelleri mükemmel yol tutuşu, performans ve güvenlikle geliyor. Sonuç olarak, Almera kötü bir araba olmaktan çok uzak, ancak Peugeot 307 gibi liderlerin gerisinde kalıyor. N15, yarı pazarda pek rağbet görmüyor ve bu nedenle N16 halefinden satın almak için daha uygun, ancak kalite olarak daha kötü değil. Kenarlardaki pas, eski Almera'nın en büyük zayıflığı.